Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. on iki Ocak günü La Liga on dokuzuncu hafta mücadelesinde Osasuna Real Madrid'i ağırlayacak evinde. Açıkçası pek fazla söylenecek bir şey yok. Osasuna ligin dibinde on dört puanı var, yirminci sırada. Real Madrid'de son dönemde yine Espanyol Malaga puan kayıplarıyla birlikte puan farkı on altıya kadar çıktı Barcelona ile. Artık hani çok zor değil bence, artık imkansız Barcelona'ya karşı buradan Real Madrid'in kapatması farkı ama geçtiğimiz hafta çok güzel bir direnç gösterdi aslında Real Madrid'de oyuncular. Taraftarın Mourinho'yu bu kadar protesto ettiği bir günde Casillas yedekti ve Real Sociedad gibi güçlü bir takıma karşı oynuyorlardı. on kişi kalmalarına rağmen bir şekilde ne yapıp edip maçı dört üç kazanmayı başardılar. Ee, gerçekten Real Madrid açısından, takım karakteri açısından güzel bir karakter koydular sahaya ama artık yani bunu ligin sonuna kadar her maç, e, sahaya yansıtmaları ve Barcelona'nın da puan kaybetmelerini beklemeleri gerekecek. Gerçekten işleri çok zor. Bu maçta ama ben açıkçası maç sonu bahsine gelecek olursak Real Madrid'in Osasuna karşısında handikaplı biçimde rahat kazanacağını düşünüyorum. Önereceğim bahis handikaplı iki ve üst.